Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere çok pratik ve çok lezzetli bir borcam pastası tarifi hazırladım. Yaş pasta lezzetinde olan bu tarifimin hemen yapılışına geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Tarifime ilk olarak kekimi hazırlamakla başlıyorum. Borcama bir tatlı kaşığı tereyağını alıyorum ve fırça yardımıyla her yerine bolca sürüyorum. Tarifim için 27'ye 40 santim ölçüsünde dikdörtgen borcam kullanıyorum. Borcamı güzelce yağladım. Şimdi kenara alıyorum. Hemen kekimi çırpmaya başlıyorum. Çırpma kabına 1 su bardağı toz şeker ve 4 adet oda sıcaklığındaki yumurtayı alıyorum. Mikserin yüksek devrinde 3 dakika boyunca çırpıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 ml. Bir diğer taraftan da fırınımı 180 derece altı üst fanlı ayarı açarak ısıtıyorum. Kekimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim. Yumurta ve şekeri mikserle 3 dakika boyunca çırparak hazırladım. Şimdi içerisine 1 su bardağı süt ve 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü ise 125 ml. Sıvı malzemeleri de ekledim ve çok kısa süre karıştırıyorum. Şimdi kuru malzemelerimi eleyerek ekleyeceğim. Tarifim için toplamda 2 su bardağı un kullanıyorum. Unun tamamını eleyerek karışıma alıyorum. Son olarak 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilyayı da aynı şekilde eliyorum. Kek harcım için gerekli bütün malzemeleri çırpma kabına koydum ve güzelce karıştırıyorum. Tarifim için kullandığım bütün malzemeleri videomun açıklama bölümüne ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Oldukça akışkan ve güzel bir kıvam elde ediyoruz. Mikseri içerisinden çıkarttım. Çırpma kabının kenarlarını spatula ile iyice sıyırıyorum. Aşağıdan yukarıya doğru karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi kek harcımız oldukça akışkan. Şimdi hazırladığım kek harcının tamamını yağladığım borcama aktarıyorum.
Her yerini düzelterek eşitledikten sonra önceden ısıttığım 180 derecelik altı üst fanlara koyarak kekimi pişiriyorum. Kekim pişerken diğer bir taraftan da üzerine dökeceğim sosumu hazırlıyorum. Tarifim için 250 gram orman meyveleri kullanıyorum. İçerisine 1 çay bardağı toz şeker ve 1 çay bardağı su ekliyorum. Tenceremin kapağını kapatarak sosumu kaynamaya bırakıyorum. Sosum yavaş yavaş kaynamaya başladı. Meyveler iyice pişene kadar kaynatma işlemine devam ediyorum. Sosum kaynarken diğer bir taraftan da kekim pişti, onu fırından çıkartıyorum. Kekin pişme süresi ortalama 20-25 dakika. Fırından çıktıktan sonra 2-3 dakika boyunca dinlendiriyorum. Süre sonunda üzerine 1 su bardağı soğuk sütü gezdiriyorum. Sütün tamamını döktükten sonra kekimi soğumaya bırakıyorum. Ortalama 15 dakikanın sonunda meyveler güzelce pişti. Şimdi içerisinde hiç büyük parça kalmayacak şekilde eziyorum. Dilerseniz blenderdan da geçirebilirsiniz. Meyvelerin tamamını ezdim. Şimdi kıvamını arttırmak için nişastalı su hazırlıyorum. Bunun için 1 yemek kaşığı dolusu nişasta ve yarım çay bardağı soğuk su kullanıyorum. Pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar çırpıyorum. Şimdi hazırladığım nişastalı suyu tencereye aktarıyorum. Kaynayıp kıvam alıncaya kadar sürekli karıştırıyorum. Zaten sosumuz kısa sürede kıvamını alıyor. Pişen sosumu hemen ocaktan alıyorum. Ve de henüz sıcakken kekin üzerine aktarıyorum. Sosun tamamını kekin üzerine döktükten sonra eşit bir şekilde yayıyorum. En son pastamın kremasını hazırlayacağım. Bu süre zarfında da hem kekim güzelce soğuyacak hem de sos ile bütünleşecek.
Sosu kekin her yerine yaydım ve şimdi kenara alıyorum. Diğer bir taraftan hemen pastamın üzerinde kullanacağım kremamı hazırlıyorum. Kremam için 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta kullanıyorum. Kuru malzemelerimi eleyerek tencereme alıyorum. Yarım su bardağı toz şeker ekliyorum. Son olarak 2 su bardağı sütü de ekledikten sonra pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar çırpıyorum. Yeteri kadar çırptım. Şimdi tenceremin altını orta ateşe getiriyorum. Kaynayıp kıvam alıncaya kadar sürekli karıştırıyorum. Kaynama noktasına gelmeye başladığı zaman tenceremin altını kısık ateşe getiriyorum. İyice katılaşıp göz göz oluncaya kadar sürekli karıştırıyorum. Kremam da kısa sürede kaynadı ve kıvamını aldı. Tencerenin dibini tutmaması ve içerisinde topaklanma olmaması için sürekli karıştırmanız oldukça önemli. Pişen kremamı hemen ocaktan alıyorum, ayrı bir kaseye aktarıyorum. Henüz sıcakken üzerine bir poşet kapatıyorum. Hava ile temasını tamamen kesiyoruz. Kremamı oda sıcaklığında soğumaya bıraktım. Daha sonra buzdolabına kaldırdım ve 1 saat dinlendirdim. Süre sonunda içerisine 2 paket toz krem şanti ekliyorum. Ve de mikserle kıvamını alıncaya kadar yaklaşık 3-4 dakika boyunca çırpıyorum. Tarifimin bütün detaylarını videomda sizler için paylaştım. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı bekliyorum. Gördüğümde yorumlarınıza mutlaka dönüş yapacağım. Bu hazırladığım kremayı dilediğiniz pastalarda da kullanabilirsiniz. Hem kıvamı hem de lezzeti gerçekten çok güzel oluyor. Kremamı güzelce çırparak hazırladım. Hemen sıkma torbasına koyuyorum. Sıkma torbasının ucuna yıldız duyu taktım. Tabii ki sizler dilediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Yaş pasta tadında hem kolay hem de çok lezzetli bir tarif oldu. Tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz.
Pastanın üzerine tamamen krema ile kaplıyorum. Daha sonra üzerine toz fıstık serpiyorum. Keki yumuşacık, kreması da harika oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.